Herkese merhaba, ben ilginay Göbüt Göksel. Karlı bir İstanbul sabahından selamlıyorum hepinizi. Değişim süreçlerinden bahsediyoruz sabah yürüyüşlerimizde. Birinci süreçten bahsetmiştik bir önceki kaydımızda. Demiştik ki birinci süreç aslında böyle bir şaşkınlık, bir memnuniyetsizlik, mevcut durumumdan memnun değilim, sorgulama, soru işareti. Böyle bir dönem. Şimdi e, değişimdeki çok çok e, bizim dikkat edeceğimiz nokta, ben bugün mutsuzum, hadi yarın her şeyi değiştireyim diye bir şey mümkün değil. O nedenle aşama aşama gidiyoruz. Ben kendi hayatımdan örnek vereyim. Tabii ki kurumsal hayatın konforu şahane, insan orayı bırakamıyor. Onun için ben de bu süreçleri tek tek yaşadım, dört tane aşamayı. İnanın bu sürecin hızlandığı ve sağlam nokta atlarla çalışmaya başladığım süreç oldu. Ben size değişim süreçlerinde tamamen kendi deneyimlerimi anlatıyorum. Kendi deneyimlerimin modül ve teori üzerine şeklini anlatıyorum. Şimdi ikinci süreçteyiz. İkinci değişim sürecinde. İkinci aşamadaki nokta araştırma, keşif ve bu keşifin hayatıma yansıması. Ve bizim kendimizle ilgili bulacaklarımız şeyler çok önemli. Değerleri. Ben neyi yaparken mutlu oluyorum? E, yaparken mutlu olacağım şeyi bulmak, başkalarını mutlu etmek için yapacağım şey değil. Bakın önemli bir husus. Belki daha önce başkalarını mutlu etmek için bir şeyler yaptık. Şimdi artık farklı bir sürece geldik. Bu süreç, ben neyle mutluyum? Benim doğalımda hangi konu beni mutlu ediyor? Çünkü ben bunu yaparsam daha iyi üreteceğim. Doğalımda başarılı olduğum, istekli olduğum konu nedir? Beni diğerlerinden farklı kılan konu nedir? Ne beni diğerlerinden farklı kılıyor? Diğerlerinden farklı olduğum, başarılı olduğum, istekli olduğum konu nedir? Bizim ikinci süreçte sorguladığımız konular bunlar. Bu konular tabii ki çok kapsamlı. Size ben çok yüzeysel anlatıyorum, detaylandıramadan. Özellikle biz bu aşamada atların yanına gidiyoruz. Kendimizi duyabilmek. Bizi özümüzün ne dediğini duymamıza engel olan bir beynimiz var, aktif. Yukarıda bizi domine eden. Ben kendi sezgilerimi duyamayan bir insan oldum. İşte bu aşamada atlarla çalışıyoruz.
Ben ilk Almanya'da eğitime gittim. Değişim döneminde kadın eğitimine. Çünkü hayatımda bütün değişimleri aynı anda yaşadım. Kurumsal hayatı bıraktım. İş kurmaya karar verdim. Evlendim. Bütün bu değişimlerle ilgili atlarla çalışmaya gittim. Değişim döneminde kadın programı. İşte orada yanıtımı aldım. Biz bu iki aşamada sizi atların yanına götürüyoruz. Çalışmaya orada devam ediyoruz. Tabii ki atla ilgili tecrübeye sahip olmanıza gerek yok. At bilmeden yapıyor aktiviteler, uygulamalar. Burada önemli olan daha önce kendi duyamadığım tarafımı duymak. Kendimi dinleyebilmek. Atlar beyni olmayan canlılar, sadece sezgileriyle hareket eden canlılar olduğu için bu konuda onlardan daha iyi kim yardımcı olabilir bize? Onların desteklerini alıyoruz. Onların bilgisinden faydalanıyoruz. Ve hepinizi faydalandırıyoruz. Devam edeceğim. Görüşmek dileğiyle sevgiler.